Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, hidayet ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Kıymetli din kardeşlerim, Cenab-ı Allah vefat etmiş olan bütün ehli iman, anne babalara, mümin ve müminat kardeşlerimize, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olanlara, bizi yetiştiren hocalarımıza gani gani rahmet eylesin. Kabirleri pürnur, mekanları cennet, makamları âli olsun. Biz hayatta olanlara, hayatta olan bütün anne babalara, hayatta olan hocalarımıza, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olanlara, iman-ı kamil, sırat-ı müstakim yolunda Kur'an'ın ahlakı ile sağlık, sıhhat ve afiyet içinde kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli eylesin. Cenab-ı Allah gerek şurada amin diyen hazirun kardeşlerimizden, canlı yayında sohbetimize iştirak eden ve farklı yerlerde hasta olup şifa bekleyenlere Rabbim Şafi ismi şerifiyle acil şifalar nasip eylesin. Acil şifalar nasip eylesin. Dertli olanlara derman nasip eylesin. Maddi manevi kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim sıkıntılarını ferahlığa tebdil eylesin. Kıymetli din kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere biz insanoğlu Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Kur'an bizim karakterimizden, fıtratımızdan bahsederken hulikal insanu zayıfen, insanoğlu zayıf bir fıtrat ve bünyeyle yaratılmış. Maddi manevi olarak hem maddeten zayıfız, İnsanoğlu en ufak bir hastalıkta bakıyorsun ki takattan düşüyor. Artık tabiri caizse hiçbir şey yapası gelmiyor, hiç oluyor. Manevi olarak da aynı şekilde insanoğlu fıtratan nefis taşıdığı için her an günah işlemeye meyillidir. Günah işleyebilir. Ancak kıymetli din kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle kullu beni Adem'e hatta ve hayrul hattai ettevvabun. Her Adem oğlu hata işler, günah işleyebilir. İnsandır neticede. İnsan olarak kaldığı sürece ki insanlıktan çıkıp da melek olacak değildir. İnsandır neticede. Her an, her vakit günah işlemeye meyilli olarak yaratılmış insanoğlu.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, her insan, her Ademoğlu günah işler, hataların en hayırlısı da hemen akabinde pişmanlık duyup tövbe etmektir. Pişmanlık zaten tövbenin ilk ayağı pişman olmaktır. Kişinin yaptığı hatadan, yanlıştan pişmanlık duyup onu hayatından söküp atması ve Allahu Teala'ya rücu etmesidir. Günahların, masiyetlerin insanın ruh dünyasında ve kalbinde bıraktığı lekeleri tevbeden başka, nasuh tövbeden başka hiçbir şey onları temizleyemez. İstediğin kadar git sadaka ver, mesela hayır hasenatta bulun, tövbe etmediğin sürece o masiyetlerin, günahların kalbinde bıraktığı o lekeleri, siyah noktacıkları hiçbir şey onları temize çıkaramaz, temizleyemez. Ancak nasuh tövbe, kul Allahu Teala'ya samimi bir şekilde pişmanlık duyduğu zaman, Rabbine döndüğü zaman, haddini bildiği zaman, o zaman o bütün günahlar silinir. Bitmedi kıymetli din kardeşlerim. O yaptığın günahların ağırlığı, ölçüsü ne kadar büyük olursa olsun Allahu Teala o günahların ölçüsünde bu sefer sana sevap yazacak. Günahlar gidiyor, yerini iyilikler dolduracak bu sefer. Dikkat buyurur musunuz? Kıymetli din kardeşlerim, Allah'ın sonsuz merhametine bakın. Sen günah işlemişsen, masiyetle günahın içine batmışsın, tabiri caizse bir ton günah işlemişsen, tövbe ediyorsun, Allahu Teala sana bir ton sevap yazıyor bu sefer. Allah'ın vaadi bu şekildedir. Allahu Teala buyuruyor ki: فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Onlar o tövbe, nasuh tövbeyle tövbe edenler, Allahu Teala onları yaptığı bütün kötülükleri iyiliklere tebdil ediyor. Önemli olan samimi bir şekilde günahtan tövbe etmektir. Ve tabi kıymetli din kardeşlerim, zaman zaman bir din kardeşiniz olarak da şu mihrapta hep hatırlatıyoruz. Sakın ya ben işte günahım çoktur, ben günahkar bir insanım, en iyisi ben bir umreye gideyim. Umreye gideyim, hacca gideyim. Umarım ki işte Allahu Teala benim günahlarımı orada ne yapar? Sıfırlar. Kıymetli din kardeşlerim, ey ehli iman, şu anda canlı yayında bizi dinleyen kıymetli din kardeşlerim.
Beytullah, Kabe, bir de Ravza-i Mutahhara, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ravzası, orası günah sıfırlama yeri değildir. Orada bir makine yok. Ben gideyim, oradan barkodumu okutayım. Bak işte ben de buraya gelmişim. Günahlarım silinsin, sıfırlansın diye böyle bir cihaz ne maddi ne manevi makine yoktur. Hangi günaha orası sıfırlar? Amenna, elhamdülillah. Biz iman ediyoruz ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haccı mebrur, mebrur olan bir haccın mükafatı cennettir. Kim ki hac ederse, orada fısk-ı fucur, günah işlemese Allahu Teala onun bütün günahlarını siler, kul hakkı içinde yoksa. Onun için ben bir din kardeşi olarak zaman zaman kendi nefsime, Müslüman kardeşlerime ya insanoğlunun hakkına girmekle, iftira atmak ile, gıybet dedikodusunu yapmak ile kaybedecek gerçekten zamanımız yoktur ya. O kadar ki hayat ömür sermayemiz buz misali gibi eriyip gidiyor. Bütün samimiyetimle söylüyorum, bazen cuma geliyor diyor ki ya gerçekten cuma mı oldu şimdi gene? O kadar ki zaman hızla geçiyor. Bu hepsi bizim aleyhimizde işliyor bu fatura. Eğer biz bu zaman dilimizi, zamanımızı, ömrümüzü boş şeylerle heba edersek. Müslüman kardeşim gidiyor, örnek getiriyorum, sadaka veriyor, yeri gelince imkanı da yoktur. Öyle insanlar da vardır. Kıt kanat kendisi geçiniyor, gidiyor kazancından sadaka veriyor. Namazını kılıyor, imkan dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bakıyorsun ki bir mecliste oturuyor, yaptığı bütün iyiliklerin sevabını hiç uğruna birilerine gönderiyor. Birilerine gönderiyor. Özellikle de şu sosyal medyalarda. Ben zaman zaman kıymetli din kardeşlerim, öyle insanlar vardır ki artık gıybet dedikodu yapmak isterlerse gerçek hayatta yapamıyor artık. Çünkü tek başına bir yerde yaşıyor. Yapamıyor artık ya. Yani gıybet dedikodu yapacak kimseyi bulamıyor. Ama gelin görün ki sosyal medyada binlerce kişilerle beraber gıybet yapıyor, dedikodu yapıyor. O nasıl oluyor? Aslı astarı olmayan haberler görüyor sosyal medyadan, takip ettiği kanallardan, takip ettiği şahsiyetlerden. Uydurma bir haber görüyor, iftira atılmış birisine, siyasi olur bu, hacı olur, hoca olur, Ahmet olur, Mehmet olur, fark etmez. Özellikle de siyasi alanlarda. Ya güzel kardeşlerim, değer mi? Seni tanımayan, seni bilmeyen birilerinin uğruna binlerce kişiye bir iftirayı ilet onlara. Zaman da almıyor. Parmak ucuyla tıklıyorsun. Parmak ucuyla ya zamanı da almıyor. Tıklıyorsun. Bir karalama kampanyası başlatılmış birilerinin aleyhinde. Sen de o fitneye alet oluyorsun.
Ve kıymetli din kardeşlerim, o aslı astarı olmayan o iftirayı 1 milyon insana ulaşmışsa senin yüzünden 1 milyon günah yazılır senin amel defterine. Değer mi? Değmez. Onun için biz biz olalım. Allahu Teala'nın şu ayet-i kerimeyi kalbimize, ruhumuza nakşedelim. Kıymetli din kardeşlerim, davası Allah'a rızası olan, davası cennet olan, cehennemden kaçan Müslüman kardeşim. Allahu Teala buyuruyor ki ayet-i kerimede: "Ve la takfu ma leysa leke bi ilmun inne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kana anhu mes'ula." Hakkında kesin bilgiye sahip olmadığın bir konunun mevzunun peşine düşme diyor. Seni ilgi alakadar etmiyorsa, sana bir faydası yoksa ya peşine düşme. Valla mahallede şöyle şöyle konuşuluyor. Hanım geldi, çocuk geldi. Bey, mahallede şöyle şöyle şeyler konuşuluyor. Erkek geldi, hanım. Valla bugün kahvede işte camide duydum falan, Hatice var ya falanca kişinin hanımı şöyle şöyle. Ya boş ver ya. Seninle işin yoksa, alakadar etmiyorsa seni. Ne malum birileri ona iftira atmayı, sen de bu iftiraya alet oluyorsun. Sen de ateşe benzinle gidiyorsun. Bu ahir zamanda ve bunlar hepsi insanın aleyhinde yazılır. Onun için kıymetli din kardeşlerim, günahlardan tövbe etmek nasuh tövbeyle. Evet, Allahu Teala bütün günahları affeder ama sakın kul hakkı, kul hakkı, kul hakkı. Bu maddi olur, manevi olur. Sana ait olmayan patron olabilirsin. Çalıştırdığın işin hakkına sakın girme. Sonra imkanın vardır, ben hacca gittim, bir de VIP hacca gittim işte. Lüks hacı olarak gittim. Yazık etme kendine. Kul hakkından uzak durmak. Sözün özü, tövbenin özü kıymetli din kardeşlerim. Yeter ki Müslüman samimi bir şekilde işlediği günahlardan pişmanlık duyacak. Hayatından söküp atacak o günahları, bir daha bulaşmayacak. Kesin bir kararlılık ile ve bir daha onlara dönmemek üzere ve en can alıcı noktası, kul hakkı varsa insan üzerinde, kul hakkı, kıymetli din kardeşlerim bakın, ya işte ben falanca kişinin hakkını yemiştim, gittim helallik aldım ondan. Nasıl helallik aldın?
Gittin 1 milyar para örneğe getiriyorum. Bundan 10 sene önce 1 milyar parayı gasp etmişsin. Borç vermiş sana, ödemedin. Şimdi gittin 1 milyar parayla gittin geri verdin mi? Yok. Gittim helallik aldım işte komşu falan tarihte senin paranı yemiştim. Yok kardeşim. Böyle bir helallik yoktur. Bizim dinimiz böyle bir helallik kabul etmiyor. Gideceksin bir 10 sene önce, 10 sene önce 1 milyarı almıştın. O 1 milyar bugün değeri ne kadardır? O gün bir cumhuriyet altına geliyordu, örnek getiriyorum. 10 sene önce 1 milyarla bir cumhuriyet altına alınıyordu. Gideceksin bir cumhuriyet altına adama vereceksin. Ondan sonra helallik alacaksın ondan. Yok ben gittim işte hacca gideceğim. Nasıl o sıfırlanma yeridir orası. Ben gittim helallik aldım. Komşuları gezdim işte elhamdülillah vicdanım rahattı. Vallahi hiç kusura bakma. İstediğin kadar lafla. Git ben helallik almışım. Veya iftira atmışsın birilerine. İffet, namus söz konusudur. İftira atma ama o bilmiyor ki. Ona söylersen seni öldürür belki orada. Ben gittim helallik aldım ondan. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki İlla men tâbe ve aslaha, tövbe edip ve ıslah eden nedir? Tahribatı onaracaksın. Maddi olur, manevi olur. O tahribatı onarmakla ancak helallik alabilirsin gerçek manada. Yoksa lafta o bilmiyor sen onun başına ne getirdiğini, ben helallik almışım da vicdanım rahattır, kusura bakma. Böyle bir helalliği Allah kabul etmez. İade etmek gerekir hak hukukunu. Cenab-ı Allah cümlemize nasuhi tövbeyle tövbe etmeyi nasip eylesin. Bizleri maddi manevi her türlü kul hakkından arındıran kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.